Merhaba arkadaşlar, KPSS 2021'de çıkmış grafik sorularını inceleyelim. İki soru soruldu. Şimdi 52. soru. Bir markette bir dondurma markasına ait çikolatalı, meyveli ve sade olmak üzere 3 çeşit dondurma satılmaktadır. Aşağıdaki belirlenen bir haftanın başında bu markette bulunan bu 3 çeşit dondurmanın sayılarıyla ilgili bilgiler sütun grafiğinde. Belirlenen bu haftanın sonunda markette kalan bu 3 çeşit dondurmanın sayıca dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Yani söylemek istediğimiz şu ki bu sütun grafiğinde bize ne verilmiş? Sayıca. Burada da kalan dondurma. Daire grafiğinde de kalan dondurma. Şimdi ne soruyor bize? Belirlenen haftanın sonunda kalan bu üç çeşit dondurmanın toplam sayısının kalan dondurma toplam sayısı, mesela şu daire grafiğinin hepsi değil mi? Yani 360K dersek bu hafta boyunca satılan bu üç çeşit dondurma sayının toplam sayısının oranı 2 bölü 3'tür. Buna göre bu hafta boyunca çikolatalı dondurma çeşidi kaç adet satılmıştır? Çözelim. Şu şekilde çözüyoruz. Şimdi şu sütun grafiği sayıca. Şimdi burada nedir? Kalan dondurma sayısının bölü satılan oranını soruyor ya. Bölü satılan dondurma sayısı eşittir 2 bölü 3 eşitmiş. Şimdi ben bu dairenin cinsinden, bu K cinsinden ne kadar satıldığını bulayım. Bunu çözdüğümüzde 540 tane K kadar kaldığını buluyoruz. 540 tane K kadar satılıp 360K kadar kaldığına göre toplam benim 900K kadar dondurma sayım vardır. Burada bana dondurma sayısını vermişti zaten 750 değil mi? Yani 750'yi biz 900K'ya eşitlememiz gerekiyor. K buradan 5 bölü 6 çıkıyor. Yani şuradaki sayıları 5 bölü 6 ile çarptığımızda biz gerçek kalan değerlerini buluruz demektir. Bana neyi soruyor? <clears throat> Ne kadar çikolatalı dondurma sattığımı soruyor. Şimdi burada çikolata 150 dereceyi gösteriyor. 150K tabii ki. Gerçeklerini bulmak için 150'yi ne yapacağız? 5 bölü 6 ile çarpacağız. Oradan 125. Yani 125 tane çikolata kalmış. Peki benim çikolatam kaç taneydi? 200 taneydi. 200'den 125 çıkartırsam 75 tanesini demek ki satmış oluyorum. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Cevabımız 75 Denizli oldu. 53. sorumuzda da bakalım. Şimdi belirlenen hafta boyunca çikolatalı ve meyveli dondurma çeşitlerinden toplam 180 adet satılmıştır. Buna göre belirlenen haftanın sonunda kalan sade dondurma çeşit sayısı kaçtır?
Şimdi çikolatalı ve meyveliden toplam 180 adet satıldığına göre ne kadar kalmış bakalım bir. Çikolatalı meyve toplam kaç tane sayısı verilmiş? 450 tane. 180 çıkartalım, 270 tane kalması gerekiyor. Bakalım çikolatalı ve meyve kalan sayısı veriyordu ya bu daire grafiği. 150, 120, evet 270 oluyor. Demek ki hani eşitlememiz gereken bir durum yok. Sayılar uyuşuyor. Ne kadar sade kalmıştır diyor. Sade de direkt o zaman 90 kalmıştır. Cevabımız 90 olur. Yani C seçeneği doğru cevap. 2021 KPSS sayısal mantık sorularımıza bakalım. Buradan da 3 soru çıktı. 54. sorumuz. 3'ü mavi, 7'si beyaz, 10 tane de düzgün altıgenden oluşan. 3'ü mavi, 7'si beyazmış. Aşağıdaki şekilde birer kenarları ortak olan altıgenler komşu altıgenlerdir. Yani birer kenarları ortaksa komşu altıgen. 1'den 9'a kadar olan tam sayıların 7 tanesi beyaz altıgenlerin her biri altıgende farklı bir sayı olacak biçimde yazılacaktır. Sonra her bir mavi altıgene de kendisiyle komşu olan beyaz altıgenlerin sayılarının toplamı yazılacaktır. 1'den 9'a kadar olan 1'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 tanesi beyaz altı, her bir altıgene farklı bir sayı olacak yazılacaktır. Kendi komşu olan beyaz altıgenin sayıların toplamı yazılacaktır. Tamam. Şimdi örnek vermiş burada. Tamam. Örnek gayet anlaşılır. Yukarıdaki şekle göre diyor. X artı Y toplamı kaçtır? Evet. Şimdi bunu çözelim. <clears throat> Bu çok basit görüldüğü üzere şu şekilde bir karalama alayım. Şimdi şurada görüldüğü üzere nedir? İşte 7, 4 daha 11, 3 daha 14, Y'ye de ne oluyor? 1 kalıyor. 9, 8 daha 17, 24, 27 oluyor. X de 27 oluyor. Bana X artı Y'yi sormuş. O da 28 olur. Yani cevabımız 28 C seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. Evet, şimdi 55. sorumuzdayız. Burada ne diyor? Yukarıdaki şekle göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bu tip sorularda ben şöyle yapıyorum. 1'den 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazıyorum. Bunlar yazabileceğim sayılar. Şimdi bakıyorum hangileri yazılmış. Onları bir eleyelim. 4, 2 yazılmış, 3 yazılmış, 8 yazılmış. Bunları elendim. Şimdi 22'nin kenarlarına bakıyorum. 8, 2 daha 10. A ile C'nin toplamı demek ki 12 olacak. 12 ne olabilir? Mesela bakıyorum 7 ile 5 olabilir. A mesela 7 olsun diyorum. C de 5 olsun. A 7 olursa B'ye ne düşüyor? 6 düşüyor.
7, 5, A'ya bu 6, 5 olursa şurası uyuyor mu? Bakayım bir 6, 11, 12, 13, 14, 16 uyuyor. Demek ki 6, 5 daha 11, 7 daha 18 cevabımız B seçeneği. Evet. Şimdi 56. sorumuza bakacağız. Şimdi son sorumuza bakalım. Bu son sorumuza da şu karalamayı bir açayım. Bakıyorum 56. soruma. Şimdi şöyle baktığımda hemen yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye yazdım. Bakıyorum 6, 8 ve 7'yi hemencik eledim. Bakıyorum 8, 6'yı topladım 14. Şu x ile şuradaki sayının toplamı 12 olmak zorunda. O da elenen sayılar haricinde ne olabilir? 9 ile 3 olabilir. Başka olacak bir ihtimal yok. Ya burası 9 ya burası 3 ya burası 3 burası 9. Şıklarda 9 olmadığına göre direkt C seçeneği diyebilirim. Tabi C seçeneği dedikten sonra ne olacak? Hani tek tek koyduğumuz vakitte bu koşulu sağlıyor zaten. Hani mesela şöyle koyalım mesela. Şurası 3 oluyor. Şurası 9 oluyor. Şurası 4 oluyor. Buraya da en son 2 kalıyor. Topladığımızda da hepsinin koşulu sağlıyor. Evet. Sayısal mantık sorularımızı da çözdük.